Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yapıyoruz. Karşınızdayız. Bugün Zombi İstilası 4. Yani geçen video o kadar like istedim ki anca tamamlanmış. Anca tamamlandı cidden. Yani bir ay geçti abi üstünden, yani bir aydır bu kanala zombi istilası gelmiyor yani. Video dışı oynuyor muyum? Oynamıyorum zaten. Roblox'a ne zaman girsem ardından video sıfır oluyor. Ama sizin için bir tık kasabiliyorum yani, öyle şeyler oluyor. O yüzden bir tık şey oluyor zaten. Aa, dur ölüyorum. Bu yani kesmeyi deneyeceğim bu videoda. Kes diye bir ayar gördüm. O ayardan bir şeyler yapmayı deneyeceğim. İnşallah videoyu kesebilirim. Yoksa video cidden bir şey dakika olur, 28 dakika olur. Ama kesebilirsem bunlara 19 dakikada bu videoyu bitiririm de. Hatta ben neden bu katanayla şey yapıyorum? Abi şu ateşte para vermiyormuş. Oyunu biraz araştırdım bu oyunu. Abi şu katana satın almadığınız için size XP puanı vermiyormuş. Ama bu veriyormuş yani. Ama yani patates yapmak için de bunu kullanmam gerekiyor. Bu arada bazı adamlar da neden böyle görünürken bu şekilde ateşli görünüyorsa hemen sonra açıklayacağım bir dakika. Şunları bir patates yapalım lütfen. Ben hepsi oldu. Şunu. Aa. Aa dost. Aç sesi. Dost. Umurumda değil dost. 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 Dın. Dın dın. Dın dın. Dost müziği var abi oyunda ya. Cidden size bir saldıracağım bakalım ama olmaz. Abi cidden dost müziği çalıyor ya. Açtım mı var mı sesi? Burada klavyemin yeni rengi var. Dummy'yi neden biz kesemiyoruz abi? Gel gel gel. Yukarı hop. Hayırdır kardeş? Bu arada siz biliyor musunuz? Adam şurada bekliyor.
Zombi oluyor. Sonra buradaki şeyi alıyor. Abi şaka yapıyorsun. Bakın bilgisayarım aşırı yakın bana. Oğlum ölün ya işte. Oturun abi. Herkes buraya oturunca yavasa geliyor bu arada. Aa, tek bir yavasa var. Ya da sadece evet, bu şekilde. Şimdi şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Zombi olup bu yavasayı elde etmeyi deneyeceğim. Ama önce bir tek... Bu arada yavasa sadece o şekilde alınabiliyor. Başka türlü bu silahı almanızın imkanı yok yani. Bilen oyuncular genelde bu kuralı bilir. Yani genelde herkes bilmez böyle. Ama bu adam biliyor abi aslında. Baksanıza abi, adam herkes biliyor. Dostum. Hayır zombi. Git lan. Gidin lan. Allah. Hey. Allah'ın kafana. Alın lan. Aa. Oğlum siz salaksınız. Hadi gidin. Haydi. Abi burada o kadar şey yüklenmiyor ya. Dostum. Yavaş ama. Yavaşa. La. Bam. Bam. Git abi. <laughs> Komikti değil mi? GTA 5. Oha. Oğlum siz canınıza rağmen mi beni takip ediyorsunuz? Allah, bu etraf karıştı. Etraf çok karıştı. Gelin lan. Oğlum bu sadece bir kişiye mi hasar veriyor? Abi yavusunu uçurduk lan adamların. Kaş. Aa! Alevli katana. Ping. Aa! Yanıyorum. Wow. Bir dakika. Öldürün lan. Dur, maviyi öleceğim. Maviyi öleceğim. Mavi. Mavi bulun. Mavi. Şuradan direkt en son yapar. Mavi kes. Mavi. Mavi. İnşallah mavisi. Ya hayır, neyse. Sorun yok. O şekilde yavaş almayı deneyeceğim çünkü. Hiçbir şeye faydam yok. Tek istediğim şey bu şekilde bir yavaş. Ah. Ya oğlum ben güzel bir zombiyim. Zarar vermeyeceğim oğlum size. Madem öyle Gel lan. Aa. Bir dakika. Orada yavaş oluştu. Orada yavaş oluştu anda yavaş alacağım. Peki. Lan oğlum ne yapıyorsun? Yakala öleceğim. İnşallah ölmem, ölmedim. Öldüm. Sen bunu biliyoruz. Aa, oyun bir tık ezberimde ya. Ha! Şeyi öldüreyim mi lan? Valla rastgele yaptım, bir şeyler oldu. Dın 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 dın. <laughs> Bu hocam. Bu. Bu. Bug. Bug'ı. Sadece bu bug var bu arada ya cidden. O şu mantıklıymış. Bu da oyunda sandalye taşıma olsa ya. Ben buradan o kola makinesinin üstüne koyardım, tamam mı? Sonra şunu da oraya koyardım, yukarı çıkardım diye. Ama o aa! Vay, ben özgürüm artık, sıkıntı yok. Abi cidden böyle bug'ı düşünülmüş bak. Bu bug'dakiler için bile yapılmış. Yani bu bug aslında ama oyunun yapımcısı istemiş. Oyunun yapımcısının istediği bug'ları yaptık biz de. Baksanıza bu şekilde zom... Aa! Hayda bana mı geliyorsunuz lan? Aa! Oha! Oğlum neredesiniz lan? İçinden bir his öleceğimizdi. Aa, hepsi öldü. Aa, bu aşırı güçlüymüş. Bakalım öyle mi? Oha, ben neredeyim oğlum? Bu silah aşırı güçlü diyorlar buna. Bakalım. Oha. Aşırı hızlı ve doluyor ve yeterince hasar veriyor bence ya. Bunları zombi avlama aşırı kolay. Ama hepsini patates yapıyorlar ya. Biz adil bir oyun. Tamam. Ölün lan. Ölün lan. Ölün lan. Of of of. Sing diye sing. GTA 5 gel. Gel lan. Vallahi güzel vuruyormuş abi, bizim tercihimiz kılıç ya. 3 vuruşta adamları kesiyor ya. Hayır. Onu öldürmeyin. Bu da 4 yıllık Roblox burası. Seni kovdum. Bu adam sanırım ölmek istiyor. Tamam.
Bu adam ne dönmek istiyor? Şu spander dummy spander bu arada. Ama içi görünmüyor bu böyle şey. Neyse durun. Şu parkuru yapıp oraya gideceğim. Niye vs atıyorsunuz oğlum? Sing. Abi bir tık abi ne yapıyorsunuz ya? Üstüme ulaşın. Üstüme. Yarasa alacağız hadi. Abi gelin. Aa! Gel lan. Ya bu adam hile ya. Bu adam hile ya. Harbi ya ben de seni kestim. Oha zombiler aşırı güçlü. Gel lan çocuk. Oo sen yavaş yani adam. Gel lan oğlum. Oo sen çok geridesin ya. Aa. Ya oha. Bir dakika şu merdiven. Oha yaptım. Ha. Bunu geçen yaptım mı bir oyunda? Bug yaptım. Bu ne? Bu ne? Dur oyuncu olunca buraya gelelim. Sanırım bunu zombiler alamaz. Bir dakika. Bir dakika aklıma fikir geldi. Aklıma fikir geldi. Adamları trollemek için bence bir harika bir fikir. Öldürün lan beni. Hayır ya ben gökkuşağını zombi bana takılsın. Hadi. Ya bana takılın hayalet. Aslında en mantıklısı hızlı koşan ya. Dur abi hızlı koşan. Hızlı koşan gel. Hızlı koşan. Hızlı. Alo. Alo hızlı. Hadi. Lütfen. Lütfen. Beyaz. Yes hayalet. İstediğim gibi. Ama şimdi durun. Şimdi şöyle zıpla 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 zıpla. Bu parkur yapacağım. Aa alınmıyor. Ya. Abi her türlü alınmıyor. Ben de gelsem. Aa olmuyor. Aa! Gel lan oğlum ben de sizden birini dönüştürürüm. Üstüme yürüme. İkimiz de aynıdayız ha. Öldüm. Tamam öyle bir şey yokmuş. O zaman biz de ne yapalım arkadaşlar? Böyle adamları keseceğiz. Oha! Adam zombi! Adam zombi! Anası Abi gidin başımdan, Allah rızası için abi, ben bir şey yapmadım. Abi şaka yapıyorsunuz. Abi. Abi adam da geliyor bir yandan. Gel lan. Abi ben sizden mi korkacağım lan? Hepinizi tekrar... Aha. Ne oldu? Dın. Dın dın. Ha. Bir dakika, adam ölmek istiyor. Öldü. <laughs> Oğlum bana para kazandırdı. Bir dakika, noob insan. Ben bu oyunda noobken nasıl oynuyorum? Oha güzelmiş. Ama yere düşüyor ya. Oğlum hayır ya. Mesela yere düştüğü için benim şu an işim uzadı. Katana olsaydı bu kadar uzun sürmezdi. Ve şu kıza bir yardım edelim. Sen beni az önce öldüren kızsın ama sana bir şey yapmayacağım. Ya bu çocuk zombi olup afık duruyor ya. Belki kimse bir şey yapmaz ya, afık duruyor. Ama az önce ben seni kurtardım. Gerçek afıksam. Evet. İyi ki arkamda mavili yok. İyi ki arkamda mavili yok deyince mavinin peşine. Bir dakika, maviliyi ölebilirim. Ben maviliyi öleceğim abi. Hayır. Hadi. Hadi. Yes, mavi. <laughs> Öpüşmüş gibi oldu. Hadi gidin şimdi başımdan. Enayiler sizi. Abi bu karakter koşunca. İç iç iç. Vur vur vur. Vur Thanos vur. Thanos. Thanos. Ananı sikeyim. Thanos. Sana bir vurarım yok edilirsin. Thanos. Enayi Thanos. Neredesin la? Neredesin la? Gel lan abi. Abicim gel abi. İyice. İyice ne yapayım? İyice. Lan zombi. Allah senin anasını, kimseye saldırmıyor da. Aha gel lan. Pıtı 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 pıtı. Bir dakika, biz ne demiştik? Reset çekip ölme. Arkadaşlar burada ben videoyu cidden kesmeyi deneyeceğim. Sizce olur mu? Burada bugün Fortnite gelecektir. Şuradan kes dediğimde kesmiş olması lazım.
Kesiyorum ama inşallah bir şey olmaz. Arkadaşlar şu an, bak şu an diyorum size. Şu an beni duyuyorsanız büyük ihtimalle hata yaptım ve bunu kesemedim. Ama ne yapayım? Şimdi bu ilk kesim dedim bak. Helal. GTA 5. GTA 5. Enayi. TikTok açmasak mı ya? CTV'de TikTok açtım. TikTok. TikTok cidden aşırı kolay. TikTok. Abi TikTok. Oha aşırı kolay. Aşırı ama aşırı kolay TikTok. Abi aşırı rahat. TikTok olmasa ben bu oyunu oynamam. Ya da 19 tane şey var. <gasps> Thanos. Koş. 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 Ne oldu lan? Sen görmüşsün. Thanos. Thanos veleti nerede? Zorba çocukları bırakın lan. Abi çocuk zor, çocuk zor. Bunu kapat. Lan bu kapanmıyor. Kapat. Alo. Alo kapat abi. Alo. Alo. Neyse bana ne? <laughs> Doğru. Bana ne? Zaman ye. Hi yazıp durmuşlar. Hi. Hi. Anam o. Kaç. What the fuck oluyor bu oğlum? Bu adam ha. <laughs> Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an bir şey keşfettim. Yani 30 dakikadır 20 dakikadır oynuyorum. Ve şunu keşfettim. Shitdog. Shitdog var oyunda. Şu an aşırı kolaylaştırıyor oyunu. Bak Shitdog sadece etrafa bakıyor.
Aşırı kolay yani. Shift lock hilesiyle şurayı görebiliyorum. Mesela bu duvarın içinde bir şey sıkışmışlar ama hayır, bunu öğrenebilirim. Acaba zombi oyununda neler saklıyorlar? Bunu size gösterebilirim. Çoğu gizem var aslında yani bu oyunda. Sadece insanlar bilmiyor. Mesela bu spawner nasıl oluştu? Zombiler nereden geldi? Bu kaynağı ilk zombi nereden yerleştirildi? Oyunun açıklamasında bunların hepsi yazıyor aslında. Ve oyunun içinde de bu gösterilmiş aslında. Size gelin bunun bir tanesini hemen göstereyim şöyle koşarak. Zombilerin bana yetiştiği çok belli olduğu için. Tabii canım, tabii efendim. Aynen efendim. Gelin lan. Bak mesela bu şey bir zombi spawner'ı. Bu bizim ilk zombimiz yani ilk zombi bu mu olur dersiniz. Cidden bu. Yani bizim ilk zombimiz bu. Yani bu onun kafası, bu da onun vücudu, yani böyle bir şey. Benzetilmeye çalışmış. Yani şöyle. Şöyle bir şey. Güneş de bile buna vuruyor ki insanlar bunu sanmasın ya, bakın. Güneşe tam değecekken değmemiş. Bir tık değiyor. Ve o yüzden bu eğilmiş. Ama şimdi demiş ki bazı insanlar bunu öyle bir blok sanır, bunu da spawn point falan sanır diye düşünmüş. Ama bu öyle değil. Cidden o bir zombi. Hatta gelin size bir gizem daha göstereyim. Shift lock açıp şuraya bakın. Şuraya bakın yani. Burada bir şey var. Bunun içine bakamıyorum abi shift lock'la. Bak shift lock'la oraya bakamıyorum. Ama bu duvarın arkasına bakabiliyorum. Bak shift lock sayesinde kolumu soktum mesela. Ama öyle bir şey yok. Yani bu oyun tamamen benim bağlı değil. Ve bu oyunda şimdi şu soru. Merdivenler neden var? Oyun cidden sizin bug yapmanızı isteyen bir oyun mu? Şimdi bunun hepsine eğer isterseniz bu videoya 5 like falan gelirse o videoyu da çekebilirim. Ya bu videoda çok zombi salgını oynamayacağım. Çünkü artık bir tık sıktı ya zombi salgını. Aşırı kolay bir oyun hani. Kılıçları al, zombilerle savaş, para topla. Ama yani para yok. Arkadaşlar aslında bu oyuna güncelleme gelmiş. Güncelleme gelmeden önce yemin ederim oyunda dükkanın olduğu bir yerde başlıyordunuz. Ve ben bu silahları oradan aldım. Oyuna şu an başlasanız oyunda market market kalmadı. Bunları aldıysanız aldınız, almadıysanız şurada bir tane alevli katana var ama bu da size hiçbir para vermeyecektir. Yani bu gerçek su.
Dost. Dın dın. Meow. Meow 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 meow. Meow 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 meow. Meow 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 meow. Aa, bu müziği hiç sevmiyorum. Kapat bunu ya. Klasik Roblox müziği ya. Bunu hiç sevmiyorum. Tamam, bu videodan bu kadar olsun deyip bu videoyu da burada bitireceğim yani. <laughs> Kim olsa burada bitirir yani. Çok sıkıcı oldu bence de. Bence de haklısınız.